Pırlanta almaya gittiğim zaman gerçek pırlanta mı değil mi, karatını, rengini, her şeyini şu an görerek kendim karar verebilirim buna.
Bunu hiç tereddütsüz söyleyebilirim. Sıfır tereddütle geldim.
Sentetik ürünlerin bile hani gözle görülemeyecek şeylerin lupla baktığımızda nasıl ayırt edilebildiğini öğrendik.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bir hafta önce sizle bir yayın yapmıştık, paylaşmıştık. Bu yayında da tabii çok önemli bir eğitim başlıyordu. Hem pırlanta hem de renkli mücevher taşları eğitimi. Tabii bu konuda çok uzman bir isim, dünya çapında bir isim olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii ki Harmony Akademi firma sahibi Sayın Fazıl Özen'le konuşmuştuk hemen eğitimin başında. Şimdi bir hafta geride kalıyor. Tabii öğrenciler pek çok şey öğrendiler. Peki neler öğrendiler? İşte bunu Fazıl Bey'e soracağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Siz de buraya hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Böyle geç saatlerde çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Efendim söylediğim gibi artık bir haftalık eğitimde sona geliyorsunuz yavaş yavaş.
Evet. Evet.
Nasıl bir gelişim gösterdi öğrencilerinizin son durumu nedir?
Evet, şöyle sabah grubunu bugün bitirdik. Arkadaşların hem teorik hem pratik sınavlarını yaptık. Biraz saatimiz uzadı. Ben çok fazla saate bağlı kalmıyorum. Atıyorum 4 saat normalde bugün hem akşamki hem sabahki eğitimlerimizin süresi. Ama yaklaşık arkadaşlarla 6 saat gibi kaldık. Bizim için amacımız herkesin memnuniyeti, herkesin eğitimimizden gerçekten faydalanması ve ben bunu faydalı buldum. Evet, bu doğru bir eğitim, bu güzel bir eğitim, teşekkür ederim diyebilmesi ve öğrenmesi. Bu anlamda biraz daha uzattık ama arkadaşlarla sonuç inanılmazdı. Gerçekten bütün arkadaşlar, daha sonra mezuniyette yine sizleri de bekleriz. Şöyle bir şey, sınıfımızın atıyorum 18 kişinin yaklaşık hem sektörden olanlar var ama sektörden olanlar dahi, az önce bir arkadaşımızla konuşuyorduk. Fazıl Bey diyor, ben çok şey bildiğimi zannediyordum diyor. Aslında hiçbir şey bilmiyormuşum diyor. Tabii çok fazla çarşıda, piyasada kulaktan duyma bilgiler var. İşte ustam böyle dedi, usta yani bir başka taşçı şöyle söyledi, bunu okudum, bunu duydum gibi o kadar çok yanlış ve eksik bilgi var ki burada biz bunların hepsini bizim hem kendi sektör tecrübemiz artı bir de akademik tecrübemizle harmanlayarak onlara doğru bilgileri vermiş olduk. Bu işin bilgi kısmı, bir de bu işin teorik kısmı ve pratik kısmı. Her iki kısmında da arkadaşlara pırlanta sertifikalarımızı verdik, pırlantaları verdik. Bunlara raporlar hazırladılar hepsi. Çok ilginç. Hatta yani bugün sabah herkesin anında sonucunu söylüyorduk. Yani herkes raporunu yazıyordu. Pırlanta sertifikası hazırladı bütün arkadaşlar ki az sonra burada da hazırlıyor olacaklar sınav için. Ve başarı birçok arkadaşın 100 üzerinden 100. Hatta kendileri bile inanamıyorlar. Kendileri bile şaşırıyorlar. Ya diyorlar, ben pazartesi günü hiç bilmiyordum bu işi.
Hatta bugün de aynı şeyler, siz de şahit oldunuz. Birkaç arkadaşımız hayatlarında ilk defa pırlantaya berraklık derecesi veriyorlar ve bizim yurt dışından olan arkadaşımız, gerek ben, gemolog arkadaşlarımız, bizler hepimizin ortak fikri neyse tam olarak o ve hatta o mücevher sertifikası ya da pırlanta sertifikasının üzerinde yazılı olan gerek berraklık, gerek kesim ve renk birebir %100 aynısını verdiler. Hani bir tane olsa tesadüf dersiniz, iki tane olsa hadi tesadüfün fazlası dersiniz ama bütün sınıf böyle olunca yani buna da artık yani biz gurur duyuyoruz, biz seviniyoruz, biz memnun oluyoruz. Tabii bizim memnuniyetimizle onlar da memnun oluyorlar. Böyle bizim için gerçekten bu çok sevindirici bir olay.
Efendim şimdi sadece İstanbul'dan değil farklı illerden gelenleri de görebiliyoruz.
Evet, evet.
Farklı illerden katılım var.
Evet, farklı Türkiye'nin hemen hemen her yerinden, Eskişehir'den olsun, Antep'ten gelenler, Adana'dan gelenler, pek çok tarafından gelenler, Bursa'dan gelenler oldu. Aslında o bölgelere gitmiştik biz. Bugüne kadar 70 civarında Türkiye'de il ve ufak ilçelerde, yani Kuşadası, Marmaris, Bodrum gibi onları da sayarsak buralarda da hepsi 70'in üzerinde il ve ilçede bu pırlanta ve bazı yerlerde renkli taş eğitimlerimizi yapmıştık. Tabii 4000'in üzerinde bir mezunumuz var bütün bu yerlerde. Hatta fuarlarda siz de görüyorsunuz, şahit oluyorsunuz. Yani artık biz selamlaşmaktan işte hocam nasılsınız, işte efendim böyle bunlardan ismini hatırlayamadığımız ama kendilerini bildiğimiz, sevdiğimiz arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Tabii bu bizim için çok sevindirici bir şey. İnsanların hep söylediğim bir şey var benim. İnsanların aklında ya da gönlünde ya da hayatında nasıl kalırız? Güzellik kalabilir, değil mi? Erkek ya da kadında güzellik. Para, evet, bununla insanlar işte meşhur ya da zengin insanlar, ha bu işte bu şu kadar parası vardır diye. Ya da bilgi. Evet, bu bilgi hani ilkokul ya da ortaokul, lise, üniversite hocalarımızı gördüğümüz zaman hepimiz önümüzü ilikleriz. İşte hocam nasılsınız efendim, teşekkür ederim. Bunu parayla ve güzellikle hiç kimse yaptıramaz. Yani bu saygıyı ve bu da çok güzel. Hem bizim yaptığımız bir şey hem de bize karşı yapılan bir şey. Tabii bu karşılıklı memnuniyet ve güzel şeyleri öğrenebilme. Bu açıdan hepimiz de, ben ve ekip arkadaşlarımız hepimiz gayet mutluyuz bu konuda. Bu arada şeyi bahsedeyim.
Bir de
Önümüzdeki hafta boşuz, bir mola veriyoruz.
onu da soracağım.
Evet, ondan sonraki haftada yine burada İstanbul'da renkli mücevher taşları eğitimlerine başlayacağız. O konuda kısaca bir şey söyleyeyim. Belki büyük bir şey olabilir ama Türkiye'de hiçbir yerde mücevher satış koleksiyonu bizdeki gibi çeşit yok. Yani yüzün üzerinde, yani zümrüt, safir, yakut, pırlanta, ametist, sitrin, peridot, akvamarin, rodalit gibi saydığınız zaman yüzün üzerinde taşın elimizde koleksiyonu var. Ve bütün bunların hepsinin ticari kalitesi, iyi kalitesi, mükemmel kalitesi, açık rengi, koyu rengi, işte kapşon kesimleri, her türlü, hemen her türlü boyları var. Bütün bunların hepsinin dokunarak birbirleriyle kıyaslayarak öğrenebilecekleri en kısa sürede pratik olarak öğrenebilecekleri sadece Türkiye'de değil, dünyada bile tek bir konumuz. Biz bu eğitimlerimizde çok fazla detaylara girmiyoruz. Hatta şunu söylüyorum. Gemoloji eğitimini mi almak istiyorsunuz? O zaman okey, bize değil Amerika'ya gideceksiniz. C'de okuyacaksınız ama yine de bize gelmelisiniz. Çünkü konunun pratiğini, konunun yaşanmışlığını, konunun ticarette karşılaşacağınız şeylerini sadece bizde öğrenebilirsiniz. Bütün eğitimler güzel. Bunun en iyisi Amerika'da GIA'de veya da en scientific, yani en bilimseli Londra'da GEMA'de, GEMA diye bir çok Türkiye'de bilinen bir şey olmamasına rağmen orada, burada bunların eğitimlerini alırsınız ama mutlaka bize de gelmeniz lazım ki bu tam olsun. Hani doktorlar üniversiteyi bitiriyorlar, eğitimlerini tamamlıyorlar ama ondan sonra da pratik için belirli bir süre hastanelerde çalışıyorlar, belirli bir ekstra eğitimlere giriyorlar, toplantılara katılıyorlar ve kurslara katılıyorlar. Yani bizimki tamamlayıcı bir kurs veya ben gemolog olmak, yani o uzun bir şey. Ben 6-7 ay bir sene uğraşmak istemiyorum ama taşları tanımak istiyorum, pırlantayı tanımak istiyorum derseniz evet, tek doğru, en doğru yer burası. Çünkü fiyatlandırmalar, ticaret içinde yaşanan sıkıntılar, aldatmalar ya da istismarlar, ederleri, alma yolları, satma yolları, bütün her şey zaten yani ömür boyudur yaşadığımız şeyler. Bu tecrübeleri de biz de burada arkadaşlarımıza anlatıp ve nesiller boyu da bunun devamını da sağlamaya bir anlamda adım atmış oluyoruz. Yani ben size bir şey öğretirsem, ki bugün bir şeyler de öğrendiniz değil mi burada?
Tabii ki biz de faydalandık.
Evet. Evet, bunu aslında yani kardeşinize, çocuklarınıza belki 10 sene, 5 sene, 20 sene sonra çok ufak bir sır bile olsa, çok ufak bir sır bile olsa bunu anlatırsanız bu nesilden nesile giden doğru bir bilgi olacak. Bir de kulaktan dolma bilgiler var. Hani çarşıda arkadaşlarımıza onu söylemiştik. Ya bu taşın içinde kömür var, bu pırlantanın içinde kömür var. Siyah bir şey görüldüğünde tabii bu tür deyimler hiç doğru değil. Bunun gibi birçok yanlış bilineni ya da doğru olmayan bilgileri biz silip onların yerine doğru bilgileri arkadaşlara anlatmış olduk.
Efendim kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun. Teşekkür ederiz.
Neler öğrendim bir hafta?
Pırlanta almaya gittiğim zaman gerçek pırlanta mı değil mi, karatını, rengini, her şeyini şu an görerek kendim karar verebilirim buna.
Lup kullanmayı öğrendiniz.
Evet, her şeyi öğrendim. Lüp kullanmayı, taş incelemeyi, çifti daha yakından öğrendim.
Bir haftalık eğitimde bunları öğrendiniz.
Evet, bir haftalık eğitimle. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Herkes burayı tanımalı ve gelmeli gerçekten. Fazıl Hoca'ya çok teşekkür ederim. Onu tanıdığımız için çok mutlu olduk.
Verdiği bilgi için.
Evet.
Teşekkür ederiz. Peki şeye gelecek misiniz? Renkli mücevher taşlar
Düşünüyorum, evet geleceğim. Çünkü devam ettiğim süre boyunca onları hep merak ettim. Yani pırlantaya dair her şeyi öğrendik burada ama temel eğitim olarak aldık. Renkli taşların da özellikle doğal taşları çok daha merak ediyorum. Tanımak için tabii ki de burada olacağım.
Yani kusurların sertifika verirken neye etkilediğini, nerede nasıl şeyler gördüğümüzde neye göre değerlendirmemiz gerektiğini, bir pırlantanın gerçek olup nasıl ayırt edebileceğimizi, çok orijinale benzer sentetik ürünlerin bile hani gözle görülemeyecek şeylerin lupla baktığımızda nasıl ayırt edilebildiğini öğrendik.
Verimli bir hafta geride kaldı o zaman.
Bayağı verimliydi, evet.
Renkli taş eğitimine de devam edecek misiniz?
Edeceğim, mutlaka edeceğim, evet.
Ona da geleceksiniz.
Aynı zamanda özel ilgi alanıma da giriyor renkli taşlar. Pırlanta biraz daha bizim tasarım yaparken ön planda bulunan bir taş ama renkli taşlar da benim özellikle ilgimi çekiyor zaten.
Pırlanta işini bildiğimi zannediyordum. Fakat bilgimin çok yetersiz, çok çok yetersiz olduğunu bu akademide altını çizerek söylüyorum, öğrendiğimi iddia ediyorum. Şu anda çıplak taşlara sertifika verebilecek şekilde bilgileri aldık. Daha sonrasında insanlara da bu bilgileri aktarabileceğimizi düşünüyorum. Sektörde herkese bu akademiyi tavsiye ederim.
Bu eğitim önemli herhalde.
Bu eğitim gerçekten herkes için kuyumculuk sektöründe pırlanta satsın satmasın tavsiye edilebilecek en doğru yer olduğunu düşünüyorum.
Renkli mücevher taşları eğitimi de var bir hafta sonra. Ona da katılacak mısınız?
Evet, kesinlikle bunu hiç tereddütsüz söyleyebilirim. Sıfır tereddütle geldim. Zaten Fazıl Bey'le uzun süredir tanışıyoruz. Kendileriyle alışverişimiz var, ticaretimiz var. Ayrıca bu akademiyi bize fırsat olarak sunduğu için, bizi kabul ettiği için kendisine de minnettarız.
Neler öğrendiniz bir haftada Fazıl Bey size neler öğretti?
Geçen hafta biz takı tasarım eğitim alıyoruz Bahadır Hoca'yla. Geçen hafta Fazıl Bey bize geldi. Güzel bir bilgiler bize anlattı. Ona göre söyledi bize, pırlanta eğitimimiz var, renkli taşlar eğitimimiz var falan. Bunu çok merak ettim ben de ve katlamak istedim. Bir hafta sürdü bu eğitim. Çok güzel bir şeyler öğrendik. Öyle yani. Çok teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Gerçekten çok teşekkürler. Çok bilgi, değerli bir bilgi aldık. Bunu hiç bilmiyordum ben. Bana çok iyi geldi. Hem sektörümüz için iyi geldi bize.
Bu arada Hüda Hanım'la şöyle bir şey oldu. Bizim dünyada tek, Hüseyin Bey de bilir, Arapça pırlanta eğitimimiz var. Kendisi bizi hem Türkçe hem Arapça kitaplarımızdan takip etti. O da güzeldi değil mi? Yani iki dilde, hatta burada bir arkadaşımız da Fransızca takip etti.
Çok güzeldi. Çok iyiydi.
Yani Türkçe, İngilizce, Fransızca, Arapça, yani şu anda aslında bu hafta burada 4 dilde eğitim teklif etti.
Türkçe'de öğreniyoruz ama bana Arapçada verdi. Çok iyi geldi bana. Bilgiler daha net bana geldi. Bunu daha anlayabilirdim öyle.
Arapça kaynaklarla da
Evet.
Evet, evet.
eğitim desteklenmiş oldu.
Arapça slaytlarımız, Arapça kitabımız ve Arapça eğitimlerimiz de var bu arada.
Farklı dillerde de eğitim var.
Evet, aslında düşünüyoruz ve daha önce Suriye'de ve pek çok Arap ülkesinde bu eğitimleri düzenlemiştik. Evet, biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Hüda Hanım.